Bir tane sandal. Hop. <laughs> ne bu ya? <laughs> Çipa falan çizdi ama. Life of Pi. Şey Titanic. <laughs> Yazın lan. Fikir tepeli gemici. Ha. adam bir al işte ya. Steam'den bakıyor. Ha. Bu, bu şapkamız. <laughs> at, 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 atar mısınız acaba? Al işte ya tam Steam'den bak. Steam'den bakmıştım. Yalnız yeri... kaptana bakar mısınız Yeter Mehmet, Vallahi... dalga geçmeyin. Bir de şey diyordu, yenmeye oynarım. <laughs> ben yenmeye oynarım. A Anlatabilen de puan alıyor değil mi? Niye lan? Ben... O ya. Aa, smiley. Falan. Hadi Saad abi, yapabilirsin. <laughs> Oo. Herkes bir puan aldı. Arkadaşım bu ne işsizlik ben ya? Ben üç puan aldım. Ye. Abi sen hangisi kim Hadi sinan görüyoruz. Gö görelim seni. Adam bir, çiz bize çiz onu. Table. Allah Aa. şu şeridi çizdim sizin kafanız karışacak. şunu sileyim. Dur aynen sil. Şöyle. Nasıl <laughs> CTZ mi yapıyorsun? Yok. Eee Sonra bu bu çok önemli kısmı. Aa nasıl yazılmamı? Stripte stripte lan <laughs> yeah, eee trump p yazılıyormuş abi ya aynen abi ben de bilemeyeceğinizi tahmin etmiştim oh, çünkü ooo hey. aaa de... onun yazıcısı ye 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 yerine p ye koysaymışız yapıyormuşuz <laughs> yenmeye oynuyorsun atarım abi valla bak servet abi gene alakasız bir şey çizecek sonra son 10 saniyede böyle trash ne abi ciddi misin? Ne mi? Ben yazayım da başlayayım. Bak gene yazalım gene YouTube. Niye yazıyorsunuz lan orayı? Servet abi alay ediyorsun değil mi şu an bizde Servet abi? Hayır Burhan herkesi kendine <laughs> oh <be>. karıştırma. <laughs> niye bana laf atıyor ki Servet abi şimdi? E, sen bana laf atıyorsun. Hayır. Allah Allah iyi lan sen bana laf atırken iyi ben sana evet. laf atınca ya, <laughs> niye, niye bana laf atıyorsun abi? <laughs> Buralar böyle hani bunun komple sarısı isteseydim keşke. Değil sonra mi? bir de şöyle Oy. şöyle şöyle çok iyi oydum. Ne? What? Ne? Sonra, sonra bir daha şöyle bir What? daha şöyle What? hani muha ha ha ya. ha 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 var. <laughs> Derin gene aldığın tabağını, şeyini... Tabağını. Derin fesatlaşma bence tamam. hani. Yok valla bu sefer hiç düzgün bir şey yapacağım. Tamam. Hmm. Şimdi. Ee, Türkçesini söyleyeyim bir yandan? <laughs> söyle, söyle. <gülüyor> Hayır, Türkçesini söyleme. Söyle, söyle. Sen çiz, sen çiz. Boş ver hiçbir şey. O ne lan? Hmm. Dikiş için parmağa takılan şey değil mi o? Böyle ucu iğneli oluyor böyle delik delik oluyor ucunda. Aynalı kemer ince böyle daha. Oğlum ben onun Türkçesini bilmiyorum ki de. <laughs> Aa, yazamayacağım. <Aa. gülüyor> Türkçesini yazma valla çıtıra basar mı? Bım Biz onun İngilizcesini nah yazarız. <gülüyor> <gülüyor> yok yok bilemiyoruz. Söyle de yazalım hemen. Allah. Yazamıyorum. Lan yazamıyorum. <laughs> hayır hayır. I Şimdi Burberry'i düşünün, proses edin. <laughs> <laughs> <Never, gülüyor> Burberry? <Bird, gülüyor> Allah, ben bunu nasıl anlatacağım? Marka hani Burberry. Altınları. Ama yani. Burberry. Dur, Burberry yer, Burberry. Hadi bakalım bu. Burberry yer, Burberry. Aya. o tek kelime hayvan gibi. ne bu? Slenderman abi. <laughs> Aa ninja Yok böcü lan o. O ne oğlum? Oğlum. O ne ya? Aha anladım ben bir dakika. Tolga ben de anladım da yazamıyorum. Yes! Bak ne güzel anlattım görüyor musun <laughs> ya yeter Nasıl yazılıyor oğlum bu? <laughs> yes yes! Abi bir kere yanlış yazdıktan sonra hiçbir ya, zaman unutmayın. Da... <laughs> ya hay ya! Abi bu aslında Frankenstein değil o. Frankenstein'in canavarı. <laughs> değil mi? Bunu anlamsız. Ya, Frank yani Frankenstein biz falan. çok şey entelektüel insanlar ben, ben olduğumuz için karıştırıyoruz böyle. <laughs> ya Sinan işte böyle şey yaparlar. Aynen. Adam kılıçla yazıyor ya. Aynen. Mantığın bitip yaratıcı dönem başladı ya. <laughs> Lovers intercourse. Allah. Eee? Hmm. Adamın teki ayda sevişe derin mi ya? Ne abi? <gülüyor> <gülüyor> bu ne ya? Adam, ya bora muhabbeti da... geçti demin ya. Adamın olmasın da ne var? <laughs> abi ciddi misin? O bisepsi galiba o anladığım kadarıyla. Kebe... Held... Hele. Hele. He? Ne? Oha. <laughs> Oha. Bu mu? Helter. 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 Ne <laughs> yapıyorsun? arkadaş? Ayol. <Bayağı>. Oha. Oha. <laughs> Kim lan bu kan? Hangi? <laughs> <laughs> Tolga sen nasıl birinci oluyorsun Aynı puanla ben anlamıyorum. Ben de üçüncü oldum da ben. Kim lan bu kala? Ben kalan? de ben ikinciyim sen birincisin. <laughs> Servet abi. Adalya'ya bakarız şimdi. Servet abi bayağı. <gülüyor> ha <gülüyor> ben, ben birinci oldum. Kim lan bu kala? <laughs> Kim lan bu kala? <laughs> ağzımla eğlenme. Burahan. Abi seni ben çok seviyorum. Ben onu siz gülün diye yapıyorum. Biliyorum. Abi çok seviyorum seni ben ya. Ya ağzımla eğlenme ama. Hayır Oran, ben senin ağzınla eğlenmiyorum dikkat edersen. Ağzımla eğlenme ne demek Servet abi bilmiyorum ben onu. Ağzımla eğlenme, benim ağzımla eğlenme yani. Ha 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 anladım anladım tamam ha. tamam. Make sense right now. Hmm. Yayın Yayın gitmeyen var da var değil mi yayın? Don't repeat me hani. <laughs> anladım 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 abi. Kusura bakma. <laughs> Game with tears. Hadi abi. <laughs> abi canlı yayın linki niye yok sizin şeyde YouTube'da? Makas. <laughs> mi? Ee, o oh, ya bir yazabilen benim. <laughs> İngilizce eğitim sağ olsun. Kesinlikle. <laughs> <laughs> ah. Abi sıcı Source. Pokemon Source. Şimdi gene alakasız bir şey çizecek. Bak şimdi. <laughs> Aa, şeyi yazamıyorum. <laughs> Lan yazdım, izin vermiyor şeye. Ne yazamadığını anladık. Ki... Ki... Öö... E. Daha yok. Aha! Ühü... <laughs> <laughs> Allah. Hat kafi. <coffee>. Ha. <laughs> Yazıyor adam oraya ya. Hat kafi zaten sol ah, kafi ah, ah, ah. Kötü şu kafi Ya bitti mi oyun? Hayır He ha, bitti sandım He oh Ha şimdi Sinan akacak Ooo muhteşem çizeceğim şimdi izleyin Abi bir taraftan müzik açtım da umarım sesi bastırmıyordur ya Benim müziğim mi? Yok O Hı zaman kapa <laughs> Kapamayın Gaza geçiyor şimdi Ses basılıyor mu? Head, big head evet. Nereye head amına koyayım? Ses boğuyor biraz onu söyleyeyim. Hadi ya. Hmm. Kısayım şimdi. Yani kalitesiz ha. geliyor o da boğuyor zaten. Ne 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 ne? No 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 söyle. Kazanmaya oynuyorum. Bilmem ya. ne pay ya. Bilmem ne pay ya. Lütfen ya. Lütfen. lütfen abi. Ya. <laughs> pay çarptı işte. Of ya. Biliyordum bir şey para yok. <laughs> Oraya tam tam yüzde çizecektim bitti. <laughs> Tabi İngiliz okulunda okuyun bakın. İngiliz değil. Fransız lepivaksan please. Şu komik tarafı yanlış yazıyoruz biliyorsun değil mi? Hayırlısı. O 3D mi bu? 3 ya. Ee... İçine hangi tuşla dolduruyoruz? Yok değil Lan. mi öyle bir şey? Hayda. Kuş değil alttan seçiyor. Bu ne ya? Ali yaptım ben. Lan. <laughs> İlk kez bir şey yaptım. <gülüyor> <Aha>. <gülüyor> Vaha. Vaha. <laughs> Allah'ım ya. Beri nasıl bildin bunu Allah aşkına? Abi ben pond Süper yazdım. İngilizce yeteneklerimi kullandım. <laughs> ben pond yazdım, lake yazmadım ya. Adam doktoru izliyor. Ya da izlemiyor. Kim izliyor? Aa, ben. Ne izliyorsun? Doktor Who izliyorum. Hı olga da çiziyor. bak durur mu? Ne çiziyoruz? Dur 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 derin çiziyor. Yalnız kasıyor derin biliyorsun değil mi tablet kasıyor. Farkındayım çok kötü. Ulan neydi ya? Mi? ben de. Fuck ya. Ya bu iş işin... ne bu? Ne bu? Point. <laughs> neydi bu? Pointy <laughs> thing that shows the north. <laughs> Point. Allah. Abi bu yani. Google Translate'e girmiştim ya. Of ben de açıkmış şey. görüyorsun. Aynen evet. ya tablet kullanmayayım ben. Hayır, ya, Burahan, hadi Burhan hadi nerede çiz hadi. Çizdiğini. Ama ben, Aslında... ben, bu kelimeyi çizmedim ya. Çizeceksin. Çizeceksin Burhan seve seve. Hani. Seve <laughs> seve miydi o bir başka bir şey miydi? Ya seve seve, seve ya da seve seve. Yani. Sen beni öldürecek misin? Çalan şarkı ne bilmiyorum da hiç uygun değildir herhalde söylediğimde. <laughs> yani arkada, böyle, çalmıyor, arkada böyle bu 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 çalıyor mesela. bir daha açayım, bir daha şu iki seri açayım. Hadi bakalım. Madem zaten bilemiyoruz bir daha tekrardan aynı şarkıda. Ben gaza geliyorum çünkü. Hat dog abi ne? Abi bu nasıl bond olabilir Allah aşkına? İpince bir şey nasıl hat dog olabilir? Hmm. Abi bu? Bak ne çok güzel anlattım. Çok güzel anlatmadım mı derin? Aynen. Allah aşkına. Senden bunu beklerim. Bay bu. Hay şey Allah. Abi, abi. abi, oha, abi, fiber Ka optik falan. Oli <laughs> de ben birinci birinci olabilirim şu anda. <laughs> Hayır, ben de birinci olabilirim. Bunu ilk kim, kim bir bilir? o birinci oluyor derin. Bir. Ne olduğunu yaz bir. Ben alfabeden ya. başlayayım mı? <laughs> Adam başla. <laughs> ben yapacağım. <dedim>, <laughs> Abi yeter artık hep aynı şey çıkıyor. Water. Bu ne ya? Water. Oğlum yeşil <laughs> duman mı olur lan? <laughs> Doğukan nasıl bir şeysin oğlum lan? Nasıl bir hayal gücün var lan? Oğlum yeşil yeşil duman. Belki osuruktur abi. Lan? Fart yazalım. Hat fart. <laughs> çıkmadı bir şey. Mantığını mantanımla imla bilgini hayranım. Burhan. Üç kelime geliniyor. Teşekkür <laughs> ederim. <laughs> Hay Allah'ım Sinan. Oye. Oh yeah. Sinan ha. nerede? Abi. Ne be? <laughs> ya. Abi direkt bir kız yapsaydın oturan bir daha adam yapsaydın ayakta. <laughs> Aynen abi. Anlardık orada. Evet olsun. Bir puanlık kaçırdım. Oye. Oh yeah. I was born to win. Ben I işte was, kozanmayı oynuyorum. Ne oldu derin?